Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu oyun unuttum yani şey. Sadece böyle bir şey yapmaca işte. Ne diyeyim? Birleştirmece. Poppy Playtime. Hay. Birleştirmece oyunu. Birleştire bir işte şey oyunu. Kapıştırmaca oyunu. Bölüm 2'ye geçtik. Oynadık. Bunun birinci bölümü yükleniyor. Hazır daha yükleniyor şu an. Yükleniyor. Ben niye direkt birinci bölümü atmadım, ikinci bölümü attım demeyin. O biraz fazla gelebiliyor. Oha. İlk yerde daha aynı yerde. Bak. Selamünaleyküm kardeşlerim, canlarım, ne haber? Direkt şuradan 3 kişi. Tek kaldım. Abi hepsi gitti abi, tek kaldım. Bron. Cat Bee. Nasıl ki? Uy, yeni karakter. Geldi işte yeni karakter. Ana 5 tane alabilir. Acaba bu şekilde diğer karakter ne? Ha, ne Freddy. Birinci bölümde göstermiş. Bakın Freddy. Çok Freddy yapacağım. Tabii ben Freddy. 4K, wow, 4 4K var. Bende şu an 50K var. Hiçbirini açamadım. Ortadan geçiyorum. Alamadım ki ben. No no no, ben geri gideceğim. No no, öl öl, çabuk çabuk. Ölmem lazım. -2. E oğlum 2 bölü de şey oluyor. Sıkıntı. No. Hangi eksi 400 daha biraz fazla ver. Gide gide haritalar değişiyor mesela. Ölünce harita değişiyor mesela. Benim öldüğüm harita değişti. Şimdi ne yükleyeceğim? Niye hala anladım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi kaldı. 5. Oha. Kardeşim helikopter. Bam bam yak gibi girip amcam. Kafamda. Abi. 3'ü gitti. 5 gelecek. 3'ü gidecek. İkisi gelmiş olacak. Yarısı gitti ya. Ana. Eksi 5 niye hepsi gidiyormuş ya. Artı 5 eksi 5. Aha. Fasulyeler burada. Ne haber fasulyeler? Bunların yarısı gitti. Arkadakiler nereye gitti acaba? Uçtu gitti arkadakiler. Arkadaki bir şey mi var oğlum? Bu kadar bu kadar aldım. Bak yarısı gitti. Hangisine bakacağız bilmiyorum ki. Lan bu çok zor ya. Geçemiyorum ben bunu. Lan? Ben bir şey anlamadım ya. Ben niye bunları topladım şimdi? Sorumuza. Pırçını. Ya ben bilmiyorum. Oh. Şükür burada gitmedim. Burada sağ yapsam ondan sonra gitme sol yapsam. Aslında. Yarısı gitti ya. Ne anlarım bu işten. Eksi 3 yapayım kalsın bari bir tane.
Ben 2 saat uğraştım oğlum ya. 2 tane daha alayım şimdi oldu. Anca 3 tane alabilirim. Lan önce papi. Lan öyle papini yüzüm oğlum. Ya bu 2 saat bunu mu yapacağım? 2 saat bunu mu bekleyeceğim adam? Kızım yeni kampanya abi götür sen. Ya bugünkü videomuzu böyle kalacak. Oynamıyorum ben ya. Allah Allah. Oynamıyorum ben ya. Allah Allah. Nasıl bir oyun ya? Evet, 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 evet. Allah'tan geri geldik he. Şu an video bitmişti de benim sayemde geri geldim. Bak hepsini buna aldım. 20K paramı vermediler, kazıklandım. <laughs> 20K paramı vermediler arkadaşlar, kazıklandım. Sanki para para vererek gidiyoruz Allah. Doh canım. Boink. Lan bu karaktere bak. Allah. Ne oldu lan bana? Boşluk koymuş bunu sanki. Sanki de boşluk koyuyor. Bak bak buraya geçtim şükür. Şükür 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 Allah'tan buraya geçtim şükür şükür. Şükür. Bir tane 57 kalsam. Şimdi oradan buraya onu yapıştırsam. Oradan onu yapıştırsam Friday. Evet, hemen Friday. Tık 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 tık. Aa, para bitti. Ne alacağım şimdi ben?
Da buraya koyayım. Bundan bir tane daha alırsam bunu geliştiririm. Papi yaparım. İkinci bölümde belki bunu Papi'yi de değiştirebiliriz. O zaman bugünkü videomuz böyle oldu. Yenildiğim çok belli. Kendinize iyi bakın. Ha, hoşça kalın. Bak son adamla gitti. Kendinize iyi bakın. Ha, hoşça kalın. Bay bay.